Şimdi rampaya geldik. Rampada sana düzdeki gibi kalk dersem ne yapacaksın? Önce freni bırakacaksın, değil mi?
Hı hı.
Bırak bakayım frenini. Aa, araba kayıyor. O zaman tekrar frene bas. E, gaza basmak için de sağ ayak lazım, değil mi? O zaman sana destek bir kuvvet lazım. Bu da debriyaj. Şimdi bir kere durduk, rampadayız. İlk yapmamız gereken hareket etmek için vitesimizi bire almak. Vitesi bir bire alalım. Evet, debriyaja basarak vitesi bire aldık. Şimdi ayağını debriyajdan yavaş yavaş kaldırmanı istiyorum. Bu arada da motorun sesini dinle. Kaldır yavaş yavaş. Biraz daha, biraz daha bak. Bak titremeler başladı, bir hırıltı duyuyorsun. Burada ayağını sabitle. Tamam mı? Debriyajdaki ayak sabit. Burası kavrama noktası. Bak kaldırma, gittikçe kaldırıyorsun. Ses yükselmeye başladı. Biraz indir. Bir milim indir. İndir biraz aşağı debriyajı. Biraz heh, böyle tut.
Tamam.
Bu kavrama noktasını, yarım debriyajı doğru bulduysan eğer, freni bırakınca aracın geri kaymaması ya da öne gitmesi lazım. Bırak bakayım freni. Gördün mü?
Evet.
Gidiyor. Şimdi gaza dokun. Gaza dokunduktan sonra beş saniye. beşe kadar say. bir, iki, üç, dört, beş. Yavaşça debriyajı bırak. Gaza dokunmayı devam ettir. Anlaştık?
Tamamdır.
Rampa kalkış. Hadi bir daha yapıyoruz. Bas debriyaja. Dokun frene. Durduk. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim sana. Aracda gitmek istediğin zaman freni bırakınca araç senin istemediğin yöne kayıyorsa eğer kavrama yaparsın. Yani bu tersi de olabilir. Mesela yokuş aşağı giderken de geri gitmek istersin.
Hı hı.
Freni bırakınca ne oluyor? Araç öne doğru kaydığı için ama sen geri gitmek istediğin için senin istemediğin yöne kayıyordur. Biz de şu anda rampa çıkıyoruz. Freni bıraktığımız zaman araç bizim istemediğimiz yöne kayacak. O zaman kavrama yapmamız gerekiyor. Kavrama yani yarım debriyaj. Şimdi bir daha yapıyoruz. Ayağını debriyajdan yavaşça kaldır. Motorun sesini takip et. Bak titreme başladı.
Evet.
Biraz daha hırlasın. Doğru yeri buldum mu diye soruyorsun ya, o soruyu frene soracaksın.
Şimdi yavaşça çekiyorum.
Freni bırak bakayım. Ha, freni bırakınca araç kaymadı. Demek ki e, tam kavrama noktasından bir, bir milim öndesin. Birazcık daha debriyajı kaldırırsan bak hareket ediyor. Gördün mü?
Anladım.
Esas burası. Şimdi gaza dokun. Dokun. beş saniye. bir, iki, üç, dört, beş. Yavaşça debriyajı bırak. Tamam. Olay budur.
Tamamdır.
Devam edelim bakalım.